Hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar.
Ee, Ayşe G B'liyi tak bakalım. Bu arada şu anda bizim sesimizi duymuyor olabilirsiniz. Çünkü G B'liğiniz varsa duyarsınız. G B L takılıyor arkadaşlar. Maalesef Ayşe'nin telefonunun sesi yok. Şu an G B L takıldı. Evet, G B L takıldığına göre bizi şu an duy- duyuyor olmanız gerekiyor.
Evet, bugün videomuzun konusunu söylememiz lazım.
Evet, ben söylüyorum arkadaşlar. Ben tek renk pet takası arkadaşlar. Çok eğlenceli olacak. Özellikle de benle ilgili. Çünkü benim çok zengin petlerim var. Ee, öyle Pams Boto gibi petlerim yok ama güzel petlerim var. Ee, tek renk pet takasını bilmeyenler için söyleyelim. Bir pet koyuyorsunuz. O rengi belirliyorsunuz bir video boyunca. O, o renkle işte o renkle ilgili pet koyuyorsunuz. O renkte bir pet koyuyorsunuz.
Evet arkadaşlar, benim bu ilk uzun videom.
Ve geri iade etmek yok bu arada arkadaşlar.
Ha, evet.
Çok heyecanlıyım. Neyse başlayalım bence.
Dur bir dakika, bir şey söyleyeceğim arkadaşlara.
Heh.
Bu benim ilk videom ve sesimi duyuyorsunuz. Zaten Kumsal'ın kanalında, Bisküvi P K X'lerin kanalında benim sesimi duymuştunuz. Evet. Bir şey söyleyeceğim arkadaşlar, özür dileriz ses için, kardeşim Niloya izliyor da.
Evet. Evet. <laughs> Şu anda e, Ayşe hangi renk olsun?
Arkadaşlar, e, Nilo'dan rahatsız, rahatsız oluyorsanız videodan çıkabilirsiniz ama bence izleyin. Biz konuşuyoruz zaten. Hadi.
Ha, evet. Şimdi <clears throat> başlıyoruz.
Evet.
Şimdi pembe olsun. Pembe renk pet takası.
Tamam. Pembeyi koyalım.
Pembe koyuyoruz arkadaşlar.
Benim pembe petim var mı?
Pembe.
Heh, buldum.
Aynı anda koyacağız tamam mı?
İşte.
Bir, iki, üç koy. Aa arkadaşlar tabii ki de olur bence ama o kırmızı değil mi Ayşe?
Hmm.
O kırmızı.
Bir şey olmaz.
Neyse evet hadi hadi tamam hadi hadi.
Evet.
Arkadaşlar minicik yeri bile şey olsa.
Vişnem gidiyor.
Yes be arkadaşlar şimdi çıkarayım mı peti?
Ben de çıkartıyorum arkadaşlar.
Ya gerçekten çok güzel bir pet. Ben çok seviyorum bu peti.
Um, hangi peti vermiştin bana?
Ben Wolves takımındayım gerçi ama bir şey olmaz. Arkadaşlar sıfır yer çekimi güncellemesinde Wolves takımını tutmayı asla unutmayın. Çok güzel bir takımdır kendisi. Çok başarılıyız. Birinci olduk zaten. Çoğu zaman da birinci oluyoruz arkadaşlar. Balon köpek açtı zaten varmış.
Arkadaşlar özür dileriz, bana reklam geldi.
Evet arkadaşlar be- bekleyin çıkacağız. Dur. Evet arkadaşlar çok zor bir gün oldu.
Arkadaşlar.
Şimdi arkadaşlar e, şimdi hangi renk olsun Ayşe?
Bilmiyorum. Ee, mor Olsun.
Mor olsun. Senin en sevdiğin renk.
Evet. Mor. Hemen.
Evet, istek attım şu anda. Mor peti koy dediğim anda koyacaksın.
Dur. Mor, hayır. Mor pet bulalım.
Bir, iki, üç, koy.
Ama benimki değersiz, dalga geçmeyin arkadaşlar.
Ay neyse olsun ya. Ya arkadaşım. Güzel bir pet koyar diye düşündüm en sevdiği renkte. Ve güvercin gri değil mi? Güvercin gri.
E ne alaka?
Neyse tamam, istek attım. İstek attım. Neyse arkadaşlar bir şey olmaz. Ee, diğerine geçelim, direkt çıkarmaya gerek yok. Hangi renk olsun Ayşe?
Hiç bilmiyorum. Ee, sen seç.
Um, düşünüyorum, düşünüyorum. Bence mavi olsun. Hadi mavi.
Tamam mavi. Dur, mavi petim yok ki benim. Bulacağım bir.
Ben de bulmaya çalışıyorum. Efsanevilerden de mavi mesela. Ben de iki arkadaşım parlak fare dostum var da olmaz. Veremem. Hem mavi tırtılım var ama veremem. Çok özel bir şey. He, tamam, bir, iki, üç koy.
Koy. Ya.
Kaptanı. Hayır.
Ya benimki çok değerli.
Hayır, bu daha değerli. Neyse kabul et.
Of tamam.
Ama sonra e, geri almak yok bu arada. Of arkadaşım ya, ağlayacağım gerçekten.
Hadi.
Bu ne? Bu nasıl bir pet?
Arkadaşım değil. Arkadaşlar bizim sesimizi duyuyorsunuz. Yes söyleme.
Tamam o zaman şimdi e, beyaz olsun.
Renkli.
Beyaz.
Hayır, renkli bir şey olsun.
Beyaz. Beyaz.
Renkli.
Beyaz Ayşe, beyaz.
Tamam.
Bir.
Hayır dur dur.
Hazırladın mı? Bir, iki, üç koy. Ya bu ne ya?
<laughs>
Bu gri Ayşe, başka bir şey istiyorum.
Ya.
Benim kutu payım da vardı. Onu da koyabilirim mi?
Ee, beyaz tavşan olur.
Tamam olur, kabul et.
Kabul ediyoruz.
Arkadaşlar ben daha karlıyım. Çok daha değerli bence. Beyaz tavşan daha tatlı. Değil mi?
Evet.
Beyaz olsun, beyaz, beyaz.
Ben hala balon köpekle takılıyorum.
Dur. Ben beyaz tavşanı çıkarım. Gerçekten çok güzel görünüyor.
Ne çok güzel görünüyor.
Yani Dalmaçyalı'dan daha güzel en azından. Dalmaçyalı'dan daha güzel. Yani herkes öyle destekler. Dalmaçyalı Ayşe yaygın yaygın. Ayşe görür müsün Ayşe? Hop. Evet arkadaşlar, Ayşe yeni oyuncu olduğu için biraz karıştırıyor. Bakmayın ona.
Yeni oyuncu şüpheli. on sekizinci seviye.
Tamam neyse. Şimdi hangi renk olsun? Bence siyah olsun.
Tamam.
Bir.
Dur dur.
Hayır.
Ay ben lafımı koy. Heh. Bir, iki, üç koy. Hadi.
Kara panter.
<laughs> Arkadaşlar efsanevi gerçekten. Benim kırk altı tane efsanevim oldu. kırk altı tane. Ha. Neyse tamam. Ee, bir sürü siyah tek boynuz koleksiyonum var bir tane arkadaşlar.
Tamam, devam edelim.
Bekleyin arkadaşlar.
Arkadaşlar, kumsalla konuşma yaptık. Videomuz bu kadardı. Evet.
Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bu arada ben bana da abone olmayı unutmayın. Kanalıma da Bisküvi P K X'de. Gerçekten ben bir K abone oldum. Ya e, bir K abone oldum arkadaşlar. bin beş yüz abonem var. Siz de abone olursanız beş bine doğru ilerlemeyi düşünüyorum. Şimdiki hedefimiz iki bin, sonra üç bin, sonra dört bin, sonra da beş bin olacağım ve kreatör olacağım arkadaşlar. Heyecanlıyım.
Arkadaşlar ama bir şey söyleyeceğim. Videoyu bitireceğim de. Ee, ama kumsalı hemen kaç abone? İşte çok abone yapmışsınız. Ben daha yirmi dört abone. Hayır ne yirmi dört? yirmi sekiz aboneyim. Hadi arkadaşlar otuz üç otuz dört abone olalım.
Evet arkadaşlar, ben de iki K olmak istiyorum çabucak. Gerçekten e, ben de çünkü aylar önce başladım. Arkadaşlar ben kendi emeğimle oldum binlere. Kendi emeğimle geldim. Neyse hoşça kalın arkadaşlar. Görüşürüz.